Arkadaşlar, bugünkü benim görevim Bilecik yangınındayız. Şimdi böyle köylüler böyle getiriyor bana suyu. Ben burada tank. Köylüler geliyor. Sabahtan beri buradayız. Pompa olarak görüyoruz şu an tank. Tankımız pompa olarak görüyor. Bunlardan emiş yapıyoruz. Tankıma, tankımdan sonra buradan emiş yaptıktan sonra da e, arazöze su dolduruyor. Hem emiş yapıyorum, dağın tepesindeyim, zirvede. Köylüler bana odun su getiriyor. Hem emiş yapıyorum hem ve arazözlere su dolduruyoruz. yirmi dört saattir buradayız. Köylüler böyle su getiriyor. Köylü buradan atıyor içeri. Ben de buradan oraya tankımı dolduruyorum. Bilecik yangınından hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Burası böyle komple doluydu. Köy, tank köylüler. Yaklaşık altı saattir buradayım. Gelen gidiyor, giden gidiyor, gelen gidiyor, giden gidiyor. Dağın tepesinde suyu hem emiş yapıyoruz hem su. Çağrı bana değil, sıkıntı yok. Böyle gördüğünüz gibi.
Bozcuk bir, A sıfır altı.
Evet arkadaşlar, benim yangındaki telaşem böyle. Tankerler istedim. Tankerler geldi. Dağın zirvesindeyiz. Buraya zor çıktım. Zor çıktım buraya. Buraya geleni su veriyoruz. Gelene su basıyoruz. Emiş yapıyoruz. Gelene su basıp gidiyoruz. Bilecik yangınından hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Ali Gürcü Çil.